BirGün T V'den merhaba. Jeopolitik satan tek adam rejimi uluslararası konjonktürden de yararlanıyor. Erdoğan'dan istediklerini alan emperyalist merkezler ülkedeki otoriterleşmeye sessiz. Uluslararası konjonktür ne olursa olsun toplumsal hareketlerin kendi dinamikleri var. Yakın siyasi tarih bir kıvılcımın tüm bir bozkuru tutuşturduğu örneklerle dolu. BirGün Yayın Koordinatörü İbrahim Varlı bu haftaki yazısında uluslararası konjonktürde Erdoğan yönetiminin lehine bir tablo mu çiziyor diye sordu. Varlı yazısında şu ifadeleri kaleme aldı. Gemi azıya alan tek adam rejiminin toplumsal muhalefeti boğmaya çalışması, siyasi rakiplerini birer birer ekarte etmesi, göstere göstere gerçekleştirilen İmamoğlu operasyonu bu soruyu beraberinde getirdi. Emperyalizme göbekten bağımlı siyasal İslamcı rejim, küresel güç merkezlerinin açık desteğini arkasına alırken jeopolitik rekabetin tırmandığı, yeni paylaşım savaşlarının nüksettiği mevcut jeopolitik iklim rejiminin dümenine su taşıdığı yadsınamaz. Zeynep Gürcanlı da bu konuda Ekonomim'de yazdığı yazıda şu ifadeleri kullanmıştı. İmamoğlu operasyonu öncesinde uluslararası konjonktür Erdoğan yönetiminin çok lehine bir tablo çiziyordu. Suriye'de Esad'ın devrilmesi, Öcalan üzerinden başlatılan süreç, A B D ile arası açılan Avrupa'nın ortak savunma için Türkiye'ye ihtiyaç duyması. Varlı yazısına şöyle devam ediyor. Tek adam rejimi Orta Doğu'da Amerikan barışına teslim olarak kendisine A B D ve emperyalistler nezdinde yeni krediler açtı. Batı'ya kırılan dümen, İsrail'e ses çıkarılmaması, Ukrayna'ya sağlanan destek, NATO'cu heves Batı tarafından satın alındı. Rejim Batı ile arayı düzeltmeye çalışırken diğer taraftan da Rusya ile de iş tutarak Çin'le işleri ilerleterek kredisini çeşitlendirdi. A B D ve Batı emperyalizmi, Avrupa Birliği, Körfez Arap monarşileri kimi zamanlardaki küçük pürüzlere rağmen Erdoğan'ın yönetimiyle uyum içerisinde. Ülkenin sahip olduğu güç, kapasite ve imkanları uluslararası aktörlere pazarlamakta pek bir mahir olan Erdoğan, karşılığındaysa içeride opsiyon sağlıyor. Erdoğan yönetimi ikili bir strateji izliyor. Birincisi jeopolitiğin satışı. Emperyalist merkezler arasındaki hesaplaşma, şiddetlenen hegemonya yarışı, Ukrayna Savaşı, Orta Doğu'daki çatışmalar ve Avrasya hattındaki yığılma jeopolitiği hiç olmadığı kadar değerli hale getirdi.
Türkiye'de Batı ve Doğu arasındaki konumu dolayısıyla paha biçilemez önemde. Tek adam rejimi bunun pekala farkında ve haliyle jeopolitik satıyor. NATO'nun güney ucundaki ileri karakol olmanın yanında bu kez de Avrupa'nın güvenlik mimarisi dolayımıyla bir değer söz konusu. İkincisi ise neoliberal peşkeş. Jeopolitiğin yanında ekonomik satış da söz konusu. Saray rejiminin körfez çıkarmalarının finans kapitalin merkezlerine trafiğin arka planında kaynak arayışı var. Mehmet Şimşek mesaisinin büyük kısmını dışarıda geçiriyor. Körfez Arap ülkelerinden gelecek petrodolarlar ve Londra, New York gibi batılı finans merkezlerinden musluğu açılacak krediler karşılığında ülkenin kaynakları pazarlanıyor. Bir kez daha seçilmek için her yola başvuran Erdoğan, Türkiye'nin stratejik konumunu Batı'yla pazarlık masasına yatırıyor. Her bir aktörle ayrı iş tutuyor. Hegemonik güçler de kendi aralarındaki kapışmada Türkiye'yi kullanıyor. Politico dergisindeki şu analiz durumu özetler nitelikte. İmamoğlu'nun tutuklanmasına rağmen Avrupa Birliği Türkiye'ye para göndermeye devam edecek. İstanbul sokaklarında ne olursa olsun Ankara yabancılaştırılamayacak kadar önemli bir müttefik. Türkiye'nin stratejik önemi Avrupa Birliği'nin yaşananları muhtemelen görmezden geleceği anlamına geliyor. Erdoğan da bunu biliyor. Trump yönetimi ve Moskova'dan İmamoğlu gözaltısının ardından gelen Türkiye'nin iç işidir karışmayız açıklamaları da bu tavrı ortaya seriyor. Trump yirmi beş Mart Salı günü A B D'nin yeni Ankara Büyükelçisi Tom Barrack için verdiği resepsiyonda iyi bir ülke ve lideri de iyi sözleriyle Washington'ın tutumunu bir kez daha vurguladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da protestolar sürerken Salı günü Washington'da A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile bir araya geldi. Bu görüşmelerin arka planında ne tür pazarlıklar yapılıyor bilinmiyor. Resmi açıklamalara göre ikili ilişkilerin sağlamlaştırılması, bölgesel işbirliği konularında mutabakat sağlandı. Trump'ın gelişiyle A B D ve Avrupa arasında yaşanan kriz, Avrupa Birliği'ni yeni bir yol arayışına sevk ederken Türkiye için elverişli bir iklim ortaya çıktı. Avrupa Birliği, A B D'den bağımsız bir güvenlik mimarisi inşa etmek isterken Türkiye de burada yer kapma yarışında. Ve tabii ki yine jeopolitik konum pazarlanıyor. Dışişleri Bakanı Fidan yirmi yedi Şubat'ta Avrupa güvenlik mimarisi yeniden oluşacaksa bunun Türkiye'siz olması mümkün değil ifadeleriyle bunu açıkça ifade etmişti. on iki Mart'ta Ankara'ya gelen Avrupa Konseyi Dönem Başkanı, Polonya'nın Başbakanı Donald Tusk, Avrupa Birliği güç ve irtifa kaybının önüne geçmek, hatta tersine çevirmek istiyorsa bunu ancak Türkiye'nin tam üyeliğiyle başarabilir dedi. Erdoğan da Türkiye ve Polonya, NATO'nun Avrupa'daki en büyük iki kara ordusuna komuta eden İttifakın doğu ve güney kanatlarında konumlanan iki kilit müttefiktir ifadelerini kullandı. Sonuç olarak tek adam rejiminin bu kadar pervasızlaşmasına dış konjonktür de cevaz veriyor. Cumhuriyet'te Doğa Öztürk'e konuşan Profesör Doktor İlhan Uzgel de iktidarın gücünü otoriter dalgadan ve Trump gibilerden aldığını şu sözlerle vurguluyor. İktidarın kendi yönetim anlayışıyla dünyadaki otoriter dalga özellikle Trump'ın A B D'de yeniden başa geçmesiyle birlikte örtüştü. Bunun sonuçlarını daha ağır bir otoriterlik krizi olarak yaşıyoruz. Batı emperyalizminin ve Arap monarşilerinin desteği karşılığında nelerin ipotek edildiği ise muamma. Uluslararası konjonktür, egemenlerin planları ne olursa olsun, halkların da toplumsal hareketlerinin de kendi dinamikleri var. Küçük bir kıvılcım tüm bir bozkırı tutuşturabilir.